Soğuk bir akşam, loş ışıklı bir kafe. Birbirini tanımayan iki insan bir masada oturuyor. Biri gergin, diğeri ise son derece sakin. Sakin olan sorular sormuyor, sadece dinliyor. Ama aslında o anda karşı tarafın her nefes alıp verişini, her göz kırpışını, her duraksamasını zihnine kaydediyor. Bir saat sonra masadan kalktığında gergin olan kişi sadece keyifli bir sohbet ettiğini düşünürken, diğeri onun en derin sırlarını öğrenmiş olarak ayrılıyor. Peki casusları bizden farklı kılan nedir? Doğaüstü yetenekler mi? Hayır. Sadece insan psikolojisini herkesten daha iyi okuma ve yönlendirme yeteneği. Onların silahları teknolojik cihazlardan önce insan zihninin zaaflarıdır. Bugün bu zihin okuma sanatının ardındaki eski istihbarat ajanları tarafından mükemmelleştirilmiş üç temel tekniği öğreneceğiz. İlk ve en temel teknikle başlayalım. Bir yalanı yakalamanın, birinin gerçek niyetini anlamanın ön koşulu budur. Yalan makineleri nasıl çalışır bilir misiniz? Size önce adınız Ahmet mi veya bugün çarşamba mı gibi doğru ve basit sorular sorarlar. Amaçları yalanınızı yakalamak değil, vücudunuzun ve ses tonunuzun doğruyu söylerken nasıl tepki verdiğini ölçmektir. Buna baseline yani temel davranış çizgisi denir. Bir anormalliği fark etmenin tek yolu önce normalin ne olduğunu bilmektir. Usta bir casus, hedefiyle ilk buluştuğunda asla kritik konulara girmez. Tam aksine en sıkıcı ve en sıradan konulardan bahseder. Hava durumu, yemekler, trafik. Bu sohbetin amacı arkadaş canlısı görünmek değil, hedefin baseline'ını çıkarmaktır. Normalde konuşma hızı nedir? Heyecanlandığında ellerini nasıl hareket ettirir? Rahatken gözlerini ne sıklıkla kırpar? Bu temel davranış çizgisi zihnine kazındıktan sonra, asıl önemli konulara geçildiğinde, bu çizgiden en ufak bir sapma, kırmızı bir alarm gibi parlar. Normalde sakince konuşan biri, belirli bir soruda aniden kekelemeye veya gözlerini kaçırmaya başlarsa, casus orada bir hassasiyet olduğunu anlar. Yalanın kendisini değil, yalan söylerken vücudun normalden sapmasını yakalarlar. Bu taktiğe karşı savunma, tek bir işarete asla aldanmamaktır. Tek bir göz kaşıma veya kekeleme bir anlam ifade etmez. Ama normal davranış çizgisinden kopan bir dizi işaret, ses tonu değişimi, artan göz kırpımı, terleme gibi gördüğünüz zaman, işte o zaman daha dikkatli olmanız gerekir.
Casuslar bilgi çalmaz. Bilginin onlara hediye edilmesini sağlarlar. Bunun için kullandıkları en güçlü araç rapport, yani uyum ve güven bağı kurmaktır. Karşınızdaki insan sizden hoşlanır ve size güvenirse, size farkında bile olmadan bilgi sızdırmaya başlar. Buna istihbarat dilinde elicitation denir. Peki bu güven nasıl bu kadar hızlı inşa edilir? Yapay bir ortak zemin yaratarak. Bir casus, hedefi hakkında aylarca araştırma yapar. Hedefin en sevdiği kitabın nadir bir baskı olduğunu öğrenir. Bir hafta sonra o hedefle bir sahaf dükkanında tesadüfen karşılaşır ve elinde tam da on nadir baskı vardır. Bu tesadüf, hedefte anında bir bağ ve sempati duygusu yaratır. Vay canına, benim gibi biri. Casuslar hedeflerinin beden dilini, konuşma hızını ve kelime seçimlerini fark ettirmeden taklit ederler. Buna yansıtma, yani mirroring denir. Bizler psikolojik olarak kendimize benzeyen insanlara daha çok güveniriz. Casus bir bukalemun gibi hedefin kılığına bürünür. Bu taktiğe karşı en iyi savunma, tesadüflere karşı şüpheci olmaktır. Biri size çok kısa sürede aşırı derecede mükemmel ve sizinle aynı zevklere sahip gibi görünüyorsa, bir adım geri çekilin. Hızlı ve yoğun bir şekilde kurulan samimiyet genellikle bir gündem taşır. En korunaklı kalelere bile sızmanın bir yolu vardır. Kapıdan küçük bir parmağını sokmak. Psikolojide buna ayak kapıya koyma tekniği denir. Bir casus hedefinden asla en başta büyük ve gizli bir şey istemez. Bu anında alarm zillerini çaldırır. Bunun yerine son derece masum, reddedilmesi neredeyse imkansız olan küçük bir talepte bulunur. Örneğin gizli belgelere erişimi olan bir devlet memurunu düşünün. Casus ondan gizli bir belge istemez. Ondan herkesin erişebileceği bir broşürü veya bir telefon numarasını ister. Memur evet der çünkü bu zararsız bir taleptir. Bir hafta sonra biraz daha az kamusal ama hala gizli olmayan bir rapor ister. Memurun beyni geçen hafta yardım ettim, bu da zararsız görünüyor diyerek yine evet deme eğiliminde olur. Atılan her küçük evet adımı memurun zihninde casusa karşı bir tutarlılık zinciri oluşturur. İnsanlar kendi davranışlarıyla çelişkiye düşmekten nefret eder. Beyin, bu adama sürekli yardım ediyorum, demek ki o güvenilir biri diye düşünmeye başlar. Bu bilişsel çelişkiyi azaltma çabasıdır. Ve aylar süren bu küçük evetlerden sonra o son ve en kritik belge istendiğinde hayır demek psikolojik olarak inanılmaz derecede zor hale gelir. Bu taktiğe karşı savunma, tutarlılık tuzağının farkında olmaktır. Daha önce birine bir konuda yardım etmiş olmanız, gelecekteki her talebini kabul etmek zorunda olduğunuz anlamına gelmez. Her talebi kendi bağlamında sıfırdan değerlendirme hakkına sahipsiniz.
Normali gözlemle, yapay bir güven bağı kur ve küçük adımlarla ilerle. Bu üç temel teknik casusların görünmez silahlarıdır. Ama gördüğünüz gibi bu prensipler sadece istihbarat dünyasına ait değil. Pazarlamacılar, politikacılar ve hatta günlük ilişkilerimizdeki manipülatif insanlar tarafından sürekli kullanılırlar. Bu kanalın amacı sizi bir casus yapmak değil. Amacımız bir casusun zihniyle düşünebilen, etrafındaki psikolojik oyunları fark edebilen ve onlara karşı zihinsel kalesini güçlendirmiş bir birey yapmaktır. Çünkü gerçek niyetleri okumayı öğrendiğinizde bir daha asla hazırlıksız yakalanmazsınız. Oyunun kurallarını öğrenmek için Karanlık Psikoloji'ye abone olun.